Israr etti. 90 kalk. 600 kafasını seçiyorum. Eğer bu videoyu istiyorsan sana sen tasarım. Çatal. Çatal. Of.
Bana lafını 3 ya. Kanka buna mod çekmek pek iyi değil ama. Ben kol çektim, bu değil. Abi <laughs> sen çok iyi mod. Yaklaşamıyorum. Tek attım. Az önce Piper'la ben tek mi attım? Sorry. Abi az aynen Türkçeyi unuttum ben. Yakında bu video çekmeyi durdurtacağım. Bunu hatta söyleyebileceğim. Gelme. Oo, sen hep Max oyna. Ayaz. Yani sen Max işe başla. Sen benim artık kupa kasmada sağ kolumsun aslanım. İyi Max oynuyor lan çocuk. Benden daha iyi Max oynuyor. Çocuk taşıdı beni. Çocuk taşıdı. Hadi dostum maç olsun Allah'ım. Yemin. Benim bir tek çıkabiliyor. Çünkü ama sonra ben küfür ediyorum. Sayıldı. Mesela orada Fatih olsaydı hayatta kalamazdı.
Çünkü Fatih ben değil. Uy. Ne nefes. Çocuk benden daha iyi. Gider misin be? Ama -8 yedim kanka. -8 yedim. -8. -8.